Mekan, Medine sokakları, gece vakti. Hazreti Ömer sade kıyafetler içinde halkın durumunu görmek için sokaklarda dolaşmaktadır. Rüzgar hafifçe eser, uzaktan bir çocuk ağlaması duyulur. Hazreti Ömer duraksar ve sesin geldiği yöne doğru yürümeye başlar. Hazreti Ömer kapıya yaklaşır, içeriden bir kadın kazanı karıştırmaktadır. Çocuklar açlıktan ağlamaktadır. Kadın içini çekerek kazanı karıştırmaya devam eder. İçinde sadece su ve taşlar vardır. Hazreti Ömer kapıyı çalar. Hazreti Ömer, "Ey kadın, neden çocukların ağlıyor?" Kadın, "Açlar. Ocağa taş koydum ki yemek pişirdiğimi sansınlar ve uyuyana kadar beklesinler." Hazreti Ömer hızla depoya gider, un, hurma ve yağ alır. Yanındaki görevli ona yardım etmek ister. Görevli, "Ey emirül müminin, izin ver, ben taşıyayım." Hazreti Ömer, "Kıyamet günü benim yükümü sen mi taşıyacaksın?" Torbayı sırtına alır ve tekrar kadının evine doğru yola koyulur. Hazreti Ömer torbayı yere bırakır, bizzat kazanın başına geçer ve yemek yapmaya başlar. Çocuklara kendi elleriyle yemek yedirir. Çocuklar açlıklarının sona ermesiyle gülümsemeye başlar. Kadın minnettarlıkla sorar. Kadın, "Ey iyi adam, adını öğrenebilir miyim?" Hazreti Ömer gülümseyerek, "Ben Ömer bin Hattab'ım." Kadın şaşkınlıkla gözyaşlarına boğulur. Hazreti Ömer, kadının şaşkın bakışları arasında kalkar ve çıkmak için hazırlanır. Kapıdan çıkmadan önce hafifçe mırıldanır. Hazreti Ömer, Ömer halkı açken nasıl uyuyabilir? Yavaşça kapıyı kapatır ve gecenin karanlığında kaybolur. Ve son. Ders mesaj, gerçek adalet, halkın derdiyle dertlenmektir.